Bu dünyaya gelişime sebep oldun canım anam. Allah Allah deyişime şahit oldun canım anam. Allah Allah deyişime şahit oldun canım anam. Canım anam, canım anam, cennet yüzlü canım anam, ahiret cennetin olsun benim güzel canım anam. Ahiret cennetin olsun benim güzel canım anam. Adam olup büyümeme, gece gündüz çalışmama, evladı yar oluşuma şahit oldun canım anam. Evladı yar oluşuma şahit oldun canım anam. Canım anam, canım anam, cennet yüzlü canım anam, ahiret cennetin olsun benim güzel canım anam. Ahiret cennetin olsun benim güzel canım anam. Kardeş kardeşi sevmeyi, dede babayı saymayı, arkadaşla dost olmayı sen öğrettin canım anam. Arkadaşla dost olmayı sen öğrettin canım anam. Canım anam, canım anam, cennet yüzlü canım anam, ahiret cennetin olsun benim güzel canım anam. Ahiret cennetin olsun benim güzel canım anam. Kul hakkına girmemeyi, yetim hakkı yememeyi, doğruluktan dönmemeyi sen öğrettin canım anam. Doğruluktan dönmemeyi sen öğrettin canım anam. Canım anam, canım anam, cennet yüzlü canım anam, ahiret cennetin olsun benim güzel canım anam. Ahiret cennetin olsun benim güzel canım anam.
Allah adın sen öğrettin, Kur'an oku yavrum dedin, Muhammed'i yol gösterdin, benim güzel canım anam. Muhammed'i yol gösterdin, benim güzel canım anam. Canım anam, canım anam, cennet yüzlü canım anam. Ahiret cennetin olsun, benim güzel canım anam. Ahiret cennetin olsun, benim güzel canım anam. Bu dünyada cennet yüzüm sensin benim güzel anam. Ahirette bekler gözüm sensin benim canım anam. Ahirette bekler gözüm sensin benim canım anam. Canım anam, canım anam, cennet yüzlü canım anam. Ahiret cennetin olsun, benim güzel canım anam. Ahiret cennetin olsun, benim güzel canım anam.